Soru cevap videosuna hoş geldiniz. Videoya basit soruları cevaplayarak başlayacağız. Adım Murat. Mayıs'ta on altıya giriyorum. Boy bir yetmiş üç, kilo yetmiş beş.
Az emekle yapılıp çok oynanan oyunlar hakkında düşüncelerin?
Bu konu hakkında iki tane düşüncem var. Eğer bir oyun üstünde hiç uğraşmadıysanız ve o oyundan hiçbir şey öğrenmediyseniz sıkıntı. Çünkü inanın bana Toolbox kullanarak bile bir şeyler öğrenebilirsiniz. Ekranda gözüken oyunu illaki duymuşsunuzdur. Bu oyunun yapımcısı basit bir Toolbox ürününden öğrendiği bilgilerle beraber tam zamanlı bir oyun yapımcısı oldu. Takır takır oyun yapıyor. Fena da para kazanmıştır. Yani bu soruya verebileceğim en net cevap, eğer yaptığınız oyun cidden size bir şey kazandırdıysa tamam, ama kazandırmadıysa olmadı.
Roblox dışında oynadığın oyunlar neler?
Son zamanlarda birkaç tane oyun indirdim, onları oynuyorum. Hearts of Iron falan var. Bir de Minecraft bu. Şunu söylemem lazım. Her vakit oyun oynayamıyorum.
En sık izlediğin YouTuber'lar kim?
Türkiye'de çok... Allah'ım ya. Doğruyu söylemek gerekirse Türkiye'de artık çok fazla YouTuber takip edemiyorum. Ama genellikle trendde kim varsa onları gözden geçiriyorum. Örneğin gidip bir Enes Batur falan izlemektense bir mister Beast izlemek benim için çok daha eğlenceli olur. Yani Türklerden şu an gerçekten aklıma gelmedi. Yabancılarda dolanma. Flamingo, Bur, işte mister Beast, PewDiePie işte falan filan. Türklerden de Minecraft içerikleri izliyorum. Genelde izlediğim bir YouTuber yok. Minecraft ne varsa onları izliyorum. Arada da işte böyle diğer oyunları izliyorum. Mesela F N A F'tan Yukurup falan öyle izliyorum yani. Ama bu YouTuber'ı hep izliyorum diye bir kavram kesinlikle kendime atamadım. Her zaman değiştiriyorum izlediğim YouTuber'ı.
Roblox'ta Arkadaş ekliyor mu?
Arkadaş ekleme olayı hakkında şunu söyleyeyim. Katıl butonumuz kapalıydı ama artık açıldı. Yani katıl butonuyla beraber arkadaş ekleyebilirim. Neden siz normal bir şekilde eklemiyorum onu da söyleyeyim. Şu anda şakasız bir şekilde binden fazla arkadaş isteğim var. Hani gidip hepsini kabul edebilsem tabii ki de ederim. Ama arkadaşlar bazı şeyler o kadar kolay olmuyor. Zaten ben siz gelebileceğiniz zaman join'ımı açıyorum. Hani arkadaş olduğunuz zaman elinize çok fazla bir şey geçmiyor. Ne oluyor yani, bana özelden mesaj mı atabiliyorsunuz yani, bu mu? Aynısını Discord'dan da yapabiliyorsunuz ve Discord'da yaptığınız zaman daha hızlı bakıyorum. Ne yani, arkadaşlar oyuna join mi olabilir? Hayır. Join'ımı kapattığım zaman herkese kapatıyorum, sadece şeylere değil falan filan. E üyeliği boşuna mı alıyoruz? Hayır, üyelerin girebileceği zaman zaten onlara söylüyorum. O yüzden YouTube toplulukları var sağ olsun. Ha bir de Discord'da üye özel duyuruları var, oraya da gelin. Discord nokta i o slash xmgstarz veya şu anki haliyle discord nokta g g slash xmgstarz.
Юлкрупла баска видеоплан варме.
<laughs> Hmm.
Düzenli video planın var mı?
Düzenli video hakkında şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda bilgisayar editlerine alışmaya çalışıyorum. Eğer bu konuda hızlanırsam videolarda hızlanır. Telefonda çok fazla editle alakalı özellikle hata yaşıyordum ve videoların gelmesi çok gecikiyordu. Bu hatalar yüzünden bazen edit yapmayı, video hazırlamayı bir gün falan atlıyordum. Ve bunlar cidden çok kötüydü benim için. Aynı zamanda YouTube altı ay kadar bir süreyle para kazanmamı kapamıştı. Ve bu benim moralimi yerle bir etti. Bilgisayarın editlerine bir alışayım, hızlı video yapmayı bir başlarsam o zaman düzenli video gelir.
Yediğin en büyük linç neydi?
Evet.
Linç hakkında da şunu söylemem lazım. Herkes bilemeyebilir. Zamanında ekranda gördüğünüz gibi bir istatistik videosu yapmıştım. Ve bu video yüzde yüz doğru değildi. Güzel yorum atan da vardı. Hatta birkaç tane YouTuber bile gelmişti. Asıl linci her kanalın vazgeçilmezi olan şu uh, fanboylardan yedim, evet. Millet favori YouTuber'larını ezbere bildiği için bir hatada full sövüyordu veya hakaret yağdırıyordu. O videodan bayağı bir yorum sildiğimi hatırlıyorum. En büyüğü buydu. İnşallah bundan büyük bir linç yaşamayız.
Kanal açanlara önerilerin ne?
Arkadaşlar kanal açtığınız zaman tutacak diye bir kural yok. Bunu diyenlere aldırmayın. Evet, böyle bir kural var. Tutması için yapmanız gereken tek şey insanların ilgisini çekmek. Eğer cidden ilginç bir video yaparsanız insanlar tıklar. Bunu kesinlikle unutmayın. Ama herkesin yaptığı gibi düz Roblox gameplay yaparsanız kimsenin tak diye tıklayacağını sanmıyorum. E peki nasıl Roblox YouTuber'ları var? Çünkü onlar pes etmediler. Fark ettiyseniz geldi başkan gibi gameplay YouTuber'ları zamanında günde bir, hatta belki günde iki video atıyordu. Ve attığı o kadar videonun içinde on tane videosu tutsa yine bir kitle kazanıyordu. O yüzden arkadaşlar ya istikrarlı ve hızlı birisi olun ya da ilginç içerikler çıkarın.
Seni bu işi yapmaya sürükleyen şey neydi?
Arkadaşlar size yalan söylemeyeyim. Bunu beklemiyordum yani. Böyle bir kanal açacağımı hiç beklemiyordum. Sadece normalde saçma sapan videolar çeken birisiydim ben. Hatta edit yapmayı falan oradan öğrendim, telefondan. Yani bazı şeyler atılın kendiniz de yapmaya başlayın, yararı dokunabiliyor. Geldi başkanın skinini sıfır Robux'ta yapma falan gibi öyle bir video yapmıştım. Ben kendi açımdan ilginç olduğunu düşünüyordum. Ve <laughs> beş ay falan kontrol etmedim. Video tutmuş. Ondan sonra dedim devam edeyim, böyle birkaç içerik yaptım, öyle başladı. Yani ben YouTuber olacağım. Ben YouTuber olmak için bu işe başlayayım ya da para için başlayayım, eğlence için başlayayım gibi bir şey yok. Hiçbir şey için başlamadım. Sadece bir testti ve denemeydi. Şimdi devam ettiriyorum bu.
Bozkurt sormuş, görüştüğün bir YouTuber var mı?
Şu anda kendileriyle konuştuğum iki tane YouTuber var. Roblox ve YouCrip, ikisiyle de konuşuyorum. Yoksa selam verdiğim, merhaba merhaba yaptığım YouTuber kesinlikle vardır ama düzgün bir şekilde konuştuğum, sohbet ettiğim iki tane YouTuber var ve dediğim gibi onlar on, YouCrip ve Roblox evi.
Feskem li oyun videosu gelecek mi?
Tabii ki de gelecek.
Csabascsikta hangi silahi kullanır.
Doom'daki best f***ing gun, let's go.
Bir video yüz çekmek ne kadar uzun sürüyor?
Bir video çekmek o kadar da uzun değil arkadaşlar. Hadi attım en fazla dört saat. Yani yalnız X M G C tarzsanız editiniz tamı tamına sekiz sene sürebilir.
Uzunca bir şeyler yazıyor bu soruda. Uzun lafın kısası, neden Roblox oyunu yapmadın?
Oyun planımın olmadığını kim söyledi? Şaka maka bir oyun yaparsam sırf para kazanmak için o oyunu yapmam. Çünkü zaten Roblox grubumdan, tişörtlerden falan gelir elde ediyorum yani o kadar yeterli benim için. Niye gidip pay to win bir oyun yapıp daha çok parama para katayım yani, yeterli benim için. Yapacaksam kaliteli oyun yaparım.
Gameplay yapacak mısın?
Yani bilmiyorum. Güzel oyunlar çıkarsa neden olmasın. Geçen T D S çektim. YouTube Studio'da son atılan on videoyu oranlarına göre sıralıyoruz. Ve o video sonuncu oldu ya. Yani gameplay istemiyorsanız bu kadar ısrar söylemeyin ya. Sonra ardından bir de topluluk post attım. Onda da T D S çekmemi istemediniz. Hocam ya istemiyorsunuz, geliyorsunuz istiyorsunuz, çok karma karışık durumlar. Tabii ki de isterseniz çekerim ama sonra sıkıntı çıkıyor ya. Sevmediğiniz bir şeyi neden atayım?
İçerikleri nereden buluyorsun?
İçerik olarak gizem videoları kimseden çıkmadı yani. Ama Roblox hack olaylarını Crazy Train kanalından gördüm. Birinci videodaki bilgiler Crazy Train'in videolarıyla bayağı aynıydı. Ondan sonra ben bundan haz almadım. En son dedim lan kendim yapacağım. Açtım internete, baktım Roblox'ta neler olmuş, neler neler olmamış ya. Onları da ikinci videoda yaptım. Sonra üçüncü videoda tamamen kendi şeylerimi koydum. Gayet de güzel oldu bence. Şayet bir dört gelirse yeni yeni hack olayları ne olmuşsa onu koyacağız. Ki gelmeyecek demiyorum, gelebilir. Tek sıkıntı hack olmuyor. Belki de oluyordur. Ha bir de Roblox grubumuza bir kişi tarafından maalesef ki bir saldırı oldu. beş yüz kişi maalesef ki. Eğer ki Roblox grubuna yeni girdiyseniz ve atıldıysanız geri girmeyi unutmayın arkadaşlar.
Robloxu kim den duidun.
İlk Roblox'u Den T D M'den gördüm. Türklerden farklıdır. iki bin on beşlerde falandı bak. İlk hesabım Guest'ti. Yani hesap kurmamıştım. iki bin on altıda kurdum sanırsam o hesabı.
X M Ci Nerden Aklina Geldi.
Benim Roblox ismim Murti Gaming Stars. O da yani Murti benim lakabım. Gaming, oyun, Star da öyle bir saçma bir şey. Yani o Biscolata Stars'dan falan değil bu arada. Aklıma o geldi koydum. Ondan sonra Murti Gaming Stars'da Murti ve Gaming'i kısalttım. M G oldu. Yani Stars normal bir şekilde kaldı. M G S Stars başına da X koydum. X M G S Stars.
Oyun yapsaydın türü ne olurdu?
Hmm, oyunun türü. F P S olabilir. Ondan sonra korku oyunu. Evet, korku oyunu kesinlikle olabilir.
Bundan sonra videolar facecam'li mi?
Hepsini facecam'le yapmayacağım. Ama mesela anlatım videolarında şöyle olacak. Aralarda videolar falan girecek. Hani böyle animasyon gibi ben böyle karakterimi oynatıyordum ya. Onlar olacak. Aralarda birden benim yüzüm girecek. Anlatmaya başlayacağım falan. Enis Kirazoğlu tarzı diyebiliriz ya. O şekilde olabilir. Ama böyle hepsinde böyle köşede bir tane facecam olacak da öyle oynayacağız diyemem.
あなたは中世の武道を学びたいですか？
Ben de bir gün yatağa uzanmış, şöyle telefonuma falan göz gezdirirken aklıma geldi. Lan dedim. Keşke dedim orta çağ dövüş sanatlarını öğren.
Kardeşim maske takınca ben sen arıyorum nasıl olacak?
Sen bir de maskesiz gör. Vallahi öyle mi oluyor lan? Neyse burnu da kapattım, ikisini de birden açacağım çünkü çok garip olacak ikisini farklı şekillerde açarsan.
What the dog doing?
Ay çok garip hissettim şimdi. Artık yayın falan açarsak facecam olursa bu yüz göreceksiniz. Yani beklediğiniz gibi çıktım mı hiç bilmiyorum ama bu da benim, ne yapalım. Yakında alışmış oluruz. Evet bu arada telefonun kamerası falan nasıldı bilmiyorum ama tekrar telefonun kamerasıyla çektim. Yani soru cevapta belki sizin sorunuzu almamış olabilirim ama eğer cidden öğrenmek istediğiniz bir şey varsa bana Discord'dan yazın. Yani evet bu kadar da. Sonraki videolarımızda o zaman görüşmek üzere. Bakın abone olmuyorsunuz, üzüyorsunuz. Bir de videoyu beğenirseniz like atın. Hadi görüşürüz, bay bay.
What the dog?